Peki gelelim Kopenhag'daki Golden Retriever köpeği sahiplenmeden önce geçen bir aya. Onu lütfen anlatın.
Şimdi onun tabii evveliyatı var. Çocuklar Adana'da otururken babamın bahçesi var, portakal bahçesi, orada bir işletmesi var. Orada Sarı diye bir köpekleri var. O köpekle habire oynuyorlar, ediyorlar, gayet mutlular. Ankara'ya geldik. Ankara'da apartman dairesi. Köpek alalım. Çocuğum apartman dairesinde köpek olmaz. Ama eğer bir gün bahçeli bir evimiz olursa mutlaka köpek alırız. Söz mü? Söz. Çünkü bana söz dedirttiler miydi? Ondan dönüş olmayacağını bilirler. Biz sonra Londra'ya taşındık. Bahçeli bir ev. Dediler ki sen söz vermiştin. Köpek. Fakat kontratta pet yasak, evcil hayvan yasak.
Evcil hayvan. Evcil hayvan.
Onlar nasıl üzdüler, nasıl ağladılar, bu kadar olur. Neyse biz oradan Kopenhag'a taşındık. Kopenhag'da ev arıyoruz. Çok güzel bir apartman dairesi bulduk ama apartman 4 katlı, 18. yüzyıldan kalma bir apartman. Klasik. İçinde 8-9 oda var. Tavanlar 3,5-4 metre. Saray gibi ve çok hesaplı. Pırıl pırıl bir sokağa bakıyor. Ama sokak karşılıklı böyle eski apartmanlar. Arka taraftan da bir avluya bakıyor. Avluda da tertemiz çöp konteynerları var. Hatta bir tarafa oturacak masa filan yapmışlar. Biz girdik, işte ben harika ev, sen buraya odayı alırsın, sen şu odayı alırsın filan derken bunların ikisinin de gözü doldu. Biz bu evde oturmak istemiyoruz. Çocuğum neden? Bak harika, herkesin ayrı odası var, misafir odalarımız olacak, geniş, okulunuza çok yakın, çok iyi bir semt, benim iş yerime çok yakın, harika, anneniz için çok güzel, alışverişin ortasında filan. Hayır, biz burada bakacağız. Taşlara, binalara, arka tarafta da çöp tenekelerine mi bakacağız? Allah Allah, ben bunların bu manzara merakını dedim, yeni öğreniyorum. Ya yavrum nereden çıktı? Ha, sonra anladık ki baklayı ağızlarından çıkarttılar. Burası apartman, burada köpeğe izin vermezler. Baktım şeye, emlakçıya kafayı salladı, hani şeye izin verilmez apartmanda diye.
İzin yok.
Böyle hep şeylerin falan oturduğu bir apartman. İşte diplomatik görevlilerin bilmem ne, işte üst katında Kanada elçiliğinin bilmem nesi oturuyor, alt katında bilmem neresi oturuyor. Çocuğum dedim, şu anda bizim Danimarka'da bahçeli bir ev tutacak imkanımız yok. Biz çünkü bakın ekonomik olarak son bir yılda bazı harcamalarımız oldu.
Ekonomik olarak uygun değil.
Ülke değiştirdik, şunu bunu yaptık. Şimdi bu eve sıfırdan eşya alacağız. Türkiye'de her şeyimizi bırakıp geldik. Onun için dedim, en azından bir yıl biz burada oturmak durumundayız.
Peki ben dedi hem buradan daha ucuz hem de bahçeli bir ev bulursam dedi. Çocuğum nereden bulacaksın dedim. Cart bir gazete çıkarttı. Ya Doğuş inanamazsın. Bunlar da Mavi Sayfalar diye bir gazete var. Bu gazete ücretsiz çıkıyor. Tamamen ilan. Sadece ilan verecekler parayı veriyorlar. Onlar gazeteyi ücretsiz satıyorlar. Sen oradan gir. Danimarka dilinde kiralık evleri bul. Bahçelisini bul. İşte 7000 kron olduğunu öğren. Adresini bul. Bak dedi bu ev var dedi.
Ön hazırlık yapılmış.
Hayda. Cart diye önümüze koydular. Peki baktık haritada, ana Farum diye bir yer. Şehrin dışında. Çocuğum dedim hani çok uzak bir yer orası. Orası pek olmaz. Ama hani emlakçıya dedim ki bize bir gün müsaade edin. Biz gidip burayı görelim. Çocukların aklı kalmasın. Ondan sonra tekrar geleceğiz. Trene bindik bir yaz günü, Temmuz ayı, sıcak. Bir de tren yolda bozuldu mu? Neyse biz vardık, işte oradan otobüse bindik. Bir yere vardık. Solhoy Park, Güneş Tepesi. <laughs> Danimarka'da tepede 10 metre yükseldi miydi tepe diyorlar. Çünkü buzulun altında kaldığı için ütülenmiş gibi bir memleket. Hiç dağ yok memlekette. Neyse gittik. Bu şehrin işte 15-20 kilometre dışında 68 kuşağından insanların yaptıkları bir komün aslında. Gittik, çok güzel böyle birbirine bitişik evler. Harika İskandinav stiliyle yapılmış. Açık renk ahşap. Evin her tarafı ahşap. Banyo dahi ahşap. Nasıl şirin, harika bir yer. Sonra ev sahibinin temsilcisi olan orada böyle büyük bir avluya bakıyor evler. O avluda bizi aldılar. Nina, eşi Torben, sonradan çok iyi dostlarımız oldular. Onlar bize çay kahve ikram ettiler, kola ikram ettiler. Bizimle böyle uzun bir sohbet yaptılar. Meğerse o sohbet aslında bunları siteye, komüne alalım mı almayalım mı'nın mülakatıymış. Onu sonradan öğrendik. Çünkü çok ilginç şeyleri olan, kuralları olan, onu da anlatmak isterim ayrıca. Neyse orada çocukların ilk sorusu şu oldu. Burada köpeğe izin var mı? Ne demek izin dedi. Biz dedi herkesin dedi hayvan sahibi olması için dedi destek veriyoruz dedi. Burada hayvanlar çok önemlidir bizim için de, tabiatında ortasında. Bunlar Allah çığlıklar, zıplamalar, hoplamalar. Biz de çok beğendik orayı ve tuttuk. Şimdi aradan biraz zaman geçti. Şimdi komşulara filan bakıyoruz. Köpeği olanlar böyle saldım çayıra mevlam kayıra bir şey yok. Herkesin köpeği belirli saatte çıkıyor, geziyor, ediyor, saati şusu busu. Neşe'nin Allah rahmet eylesin dünya tatlısı bir amcası vardı, Sadi amca. Sadi amcalar bizi ziyarete geldiler. İşte bu köpek mevzu geliyor ve Sadi amca şöyle bir öneride bulundu. Çocuklar dedi, babanız dedi size bir sopa verecek.
Bu sopayı alacaksınız. Her sabah okula gitmeden önce yarım saat gezdireceksiniz. Eve getireceksiniz, sopayı yıkayacaksınız. Akşam okuldan gelince sopayı tekrar alacaksınız. Tekrar <laughs> gezdireceksiniz. Tekrar getireceksiniz. Gece yatmadan evvel sopayı çıkartacaksınız. Tekrar tekrar getireceksiniz. Ya ne dediler bu? Dedim vallahi bu köpek işte. Bunun sorumluluğunu alıyorsanız bu şekilde alalım köpeği. Doğuş, yavrularım bir ay müddetle sabah erkenden kalktılar.
Bir ay.
O sopayı büyük bir özenle karanlıkta gezdirdiler. Okuldan gelince gezdiler. Gece yatmadan evvel gezdiler. Sopayı yıkadılar, kuruladılar. Ondan sonra biz yeni doğmuş bir bebek olan, ismini de sonradan Dost koyduğumuz Golden Retriever'ımızı aldık. Ve ondan sonra da köpekli bir hayatları başladı. Önemli olan işte o sorumluluğu alma bilincini göstermesi çocuğun. Tabii o Goldie o bizim hayatımızda çok önemli bir yer tuttu.
Evet. Sevgili dost, en güzel dostlardan. Peki bir de sizinle olduğu kadar Neşe Hanım'la da açık ve net miydi çocuklarınız?
Tabii onu Neşe'ye ve çocuklara sormak lazım. Hani benim onda bir değerlendirme yapmam etik olmaz.
Ama sizin evde çok olmadığınız, hele de ilk çocukluk yıllarında aslında en etkili ve en baskın kişi anneleriydi.
Evet. Şöyle, Neşe bana göre daha konservatif, tutucu, daha klasik bir insandır. Daha klasik bir annedir. Değişiklikten çok hoşlanmaz. Bulunduğu koşulları hep değiştirmeden muhafaza etmek ister. Bizim her bir yerden bir yere taşınmamız Neşe'ye rağmen olmuştur. Yani İngiltere'ye gitmek de öyle, İngiltere'den Danimarka'ya gitmek de öyle, Danimarka'dan Türkiye'ye gelmek de öyle. Hepsi Neşe'ye rağmen olmuştur. Çünkü bulunduğu pozisyonu muhafaza etmek ister. Tabii o tutuculuk çocuklara yönelik de kendisini gösterir. Mesela Fuat'ın bu dünya seyahatine çıkması meselesinde Neşe'nin onayını almak için biz baba oğul bayağı bir çaba sarf etmiştik o zaman. Veya Ayşegül'ün Kırgızistan'a gidişinde değil.
Anladım. Tamam, teşekkürler. Peki çocuklar şimdi kendi ayakları üstünde, kendi hayatlarını kurdular, kendi evliliklerini yaptılar. Sizin kendi yaşamınızda size nefes aldıran hobileriniz, bu biraz işkolik diyeceğim ama çok yoğun çalışma temposundaki özgürlük alanlarınız, kaçış alanlarınız nelerdi? Nedir sizin hobiniz?
Şimdi bir defa işkoliği doğru tarif edelim. İşkolik, iş yapmaktan başka bir şeyden zevk almayan, kendisini sadece iş yaparak var edene işkolik denir. Ben hiçbir zaman işkolik olmadım.
Benim hobilerim vardır, arkadaşlarım son derece önemlidir. Seyahat etmeyi severim, yemek yapmayı severim, resim yapmayı severim, müzikle uğraşmayı severim, koroya giderim. Çoktur ama önceliğim ideallerimi gerçekleştirmektir. Fakat şunu da söyleyeyim. Zamanınızı iyi planlar ve verimli çalışırsanız bunların hepsine de alan kalır. Mesela beni en çok dinlendiren şeylerden birisi yemek yapmaktır. Çocuklar daha küçükken pazar günleri, cumartesi pazar olduğu zaman yemeği ben yapardım. Çocuklar gelirlerdi. Baba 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 yemeği sen yapacaksın değil mi? Annem bizi karnabaharla zehirlemeyecek değil mi? <laughs> Derlerdi.
Ya.
Çünkü ben onlara çok lezzetli yemekler yapardım. Neşe daha böyle işte sebze ağırlıklı, yağsız, şusuz busuz filan efendim sağlıklı yemekler yapar.
Gelişimlerine uygun.
Ben de Adana işi yaparım, Urfa işi yaparım, ne bileyim Hint yemeği yaparım, Çin yemeği yaparım, İtalyan yemeği yaparım. O çocukların çok hoşuna gider tabii. Onun için mesela yemek yapmak benim böyle bir alanlarımdan bir tanesidir. Hala çok yemek yaparım. Mesela bugün yemiş olduğunuz yemekleri ben yaptım.
Ellerinize sağlık.
Evet.
Peki bunlar tarif üzerine mi yoksa dünya turlarındaki tattığınız lezzetleri gelip mutfakta deneme yanılma nasıl?
Şöyle, ben iyi bir gözlemci olduğumu düşünürüm. İzlerim. İnsanlar nasıl yapıyorlar? Mesela İngiltere'de bulunduğum yıllarda Hintli bir arkadaşım vardı. Ona bir sürü Hint yemeği yaptırırdım. Sanjay Kumar. Sancay'ı yaparken izlerdim ama işte yazmam, işte şu kadar miligram bu, bu kadar miligram bu filan demem. Ha, çok fazla yemek kitabım var. Yani yüzlerce yemek kitabım var. Türk yemeklerini de, bütün bölge yemeklerini de bilirim. Sanıyorum 10 sene kadar önce Ayşegül bana doğum günümde armağan olarak bir kitap getirdi yurt dışından. Zannediyorum ismi de The Bible of Taste, Flavor, The Bible of Flavor. Hani lezzetin, kokunun kutsal kitabı manasına. İçinde yemek tarifi yok. Hiç fotoğraf da yok. Ama ne var? A'dan başlıyor. Diyelim almond diyor, işte badem. Onun altında birçok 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 malzemeler sayıyor. İşte bademle iyi gidecek lezzetler, mesela bal, honey'e geldiği zaman honey'i koyu yazmış. Demek ki ondan çok iyi gider. İşte yazıyor yazıyor, tarçına geliyor, cinnamon. Onu koyu yazmış. Ha, tarçından iyi gider gibi. Ondan sonra bunun dünyanın hangi ülkelerinde çok bademin kullanıldığını yazıyor. Bu şekilde bütün baharatların, et türlerinin, sebze türlerinin, meyve türlerinin hangileriyle uyum içinde olacağını anlatıyor. Şimdi o kitaba ben baktığımda hiç hayal etmediğimiz farklı şeylerin yan yana gelebileceğini görüyorum.
Onları yemeklerime yansıtırım. Ne bileyim işte tabii o ben aynı yemekten iki defa üst üste yapmayı hiç sevmem.
Denemeyi seviyorsunuz.
Benim herhalde 50-60 çeşit pilavım vardır. Her birisi farklıdır. Her birisinin anlamı farklıdır, mevsimi farklıdır, yeri farklıdır, aroması farklıdır.
Aroması, her şeyi.
Ne bileyim taze baklı içli pilav da yaparım. Kayısılı pilav da yaparım. Efendime söyleyeyim havuçlu pilav da yaparım. Patlıcanlı pilav da yaparım. Ama mesela bunlarda kullanılan baharatlar farklılık gösterir. İşte havuçlu pilavda efendim daha çok tarçın ağırlıklı gidersiniz de efendim kayısılı pilavı kakuleyle yaparsınız gibi.
Güzel. O zaman bir gün kayısı ve kakuleyi denemek isterim.
O hemen.